Anlamadan dinlemeden çek git. Yok ya.
Ya Mecnun. Ya gideceğim ya, işim var.
Ya bir yere gidemiyorsun. Bir yere gitmiyorsun. Bekle, beni dinleyeceksin burada. Anlatacaklarım var. Ya ben seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya.
Bağırma bana.
Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum. Seni ilk gördüğüm andan itibaren seviyorum ben seni Leyla. Ya ilk gördüğüm andan itibaren beynimden vurulmuşa döndüm be. Ayakta duramadım senin karşında Leyla. Yani gözlerin içine bakıp tek bir kelime etmek için kainatı yakarım be.
Mecnun.
Mecnun falan yok. Dinle, bitmedi. Bitmedi. Seninle karşı karşıya gelip sana seni seviyorum diyebilmek için her şeyi yaparım. Sırf bunun içindi ya. Sadece şu an için.
Yeter be. Ne bağırıp duruyorsun? Sen erkeksin tabii, böyle yolun ortasında dur haykır duygularını, ben de kadınım diye durup dinleyeyim değil mi? Çok romantik. Hayır ya. Ben de seni seviyorum ulan.